Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Dolar ne hale geldi farkında mısınız dolar? Boşalttılar bu sefer doları. Berat Albayrak zannederim şimdi kendisini eleştirdiğim dönemlerde ona hıncım olmadığını, sadece ve sadece ülkemin iyiliği için bir de genç yaşından dolayı zarar görmesine imkan verilmemesi nedeniyle eleştirdiğimi anlamıştır. Düşünebiliyor musunuz? İstifa ettim haberi. Bakın daha henüz resmi istifa etmedi. Belli değil. Yani Sözcü gazetesi, Cumhuriyet gazetesi, Bir Gün gazetesi haricinde gazetelerin hiçbirisinde, Korkusuz tabii hariç, hiçbirisinde Berat Albayrak'ın istifa ettiği haberi yok. Ya Sabah gazetesinde yok. Sabah gazetesi bir numaralı yöneticisi kim? Berat Albayrak'ın ağabeyi. Aynı anneden doğma, aynı babadan olma. Evet, öz öz be öz kardeş. Ve kardeş abi, abinin gazetesinde Berat Albayrak'ın haberi yok. İstifa haberi yok. Ama buna rağmen gazeteler, Türkiye'deki yani 100 gazete diyelim varsa 90'ı iktidar yandaşı biliyorsunuz. Onu da muhalefet de yapıyor, iktidarın haberlerini de veriyor. Merkez medya yani. Ki onların içinde de bir numarası Sözcü gazetesi. Yani benim yazdığım gazete de çok iyi bir gazete. Korkusuz da. Çok da etkinliği var ama Sözcü'nün tirajı Türkiye'de bir numara. Yani toplasanız bütün Sabahı, Hürriyet'i, Akşamı, Makşamı hepsini toplasanız bir Sözcü gazetesi kadar tiraj yapamıyorlar. Sadece yani bu merkez medyanın verdiği habere rağmen dolar tepetakla gitti. Bir ara baktım 8.21'e kadar gerilemişti. 8.58'di. 8.21'e kadar geriledi. Berat Albayrak'ın istifa ettim lafı bile doların değer kaybına sebep oluyor. Bu nasıl bir ekonomi yönetimmiş? Anlatamadık biz bunu Berat Albayrak'a. Sadece ben değil, pek çok kardeşim, arkadaşım anlatamadı. Canlarım benim. Bakın saat 12'ye yaklaşıyor ben bu programı çekerken, videoyu çekerken. 13'te yayınlanacak. Yani siz şu anda saat öğlen saatiyle 1'i geçerek yayın izliyorsunuz. Ve dünürlerin gazeteleri diye bilinen artık biliyorsunuz Sabah gazetesi grubuyla Hürriyet gazetesi grubunun patronları dünür birbirlerine. Evet, Demirörenlerin kızı Kalyoncu ailesinin gelini oldu. Rekabet kurulu boş ver, hiç baktığı bile yok böyle konulara. Başka bir tarafta olsa bakar.
Ve canlarım, haber vermiyorlar. Bakınız, Sabah yazarlarından Engin Ardıç her türlü namussuzluğa hazırlanın diye yazısına başlık koyuyor. Ve içinde diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi, Kemal Kılıçdaroğlu ve yandaşları demek istiyor, Recep Tayyip Erdoğan'ı götürmek için her türlü namussuzluğu yapacaklar, hazırlanın diyor. Engin Ardıç Sabah gazetesinde yazıyor. Sabah gazetesinde. Ne zaman? Sabah gazetesinin bir numarası Serhat Albayrak'ın yönetici olduğu gazetede ve o Serhat Albayrak'ın kardeşinin Maliye Bakanlığı'ndan, aynı zamanda da sarayın damadıdır bakanımız biliyorsunuz, istifa ettiği gün yayınlanıyor bu yazı. Ya Berat Albayrak'ın istifası nedir? Hayır, nedir bu istifa? Geri alınmasını mı bekliyorsunuz haberi yayınlamadığınızın ne kadar haklı olduğunuzu kanıtlamak için? Ne olursa olsun Berat Albayrak ben Instagram hesabımdan öyle bir ilan, öyle bir duyuru yapmadım diye açıklama yapmadığı gibi Meclis Grup Başkan Vekili, AKP Meclis Grup Başkan Vekili Mehmet Muş istifayı doğruladı. Ama dedi keşke istifa etmeseydi dedi. Sayın Cumhurbaşkanımız tensiplerini bekleseydi dedi açıklamadan önce. Demek ki istifa haberi doğru. Ya doğru haberi vermiyorlar. Ve şu anda görünen o ki pek çok AKP'li Berat Albayrak'ın istifasının Recep Tayyip Erdoğan'a çok büyük zarar vereceği konusunda hemfikirler. Ne yani Engin Ardıç? Kardeşim, yani namussuzluğu senin patronun ya da senin bir numaran mı başlattı? Yani Serhat Albayrak mı başlattı namussuzluğu? Kardeşini istifa ettirerek mi başlattı? Ya ne ayıp ya. Ya bu nasıl bir gazetecilik ya? Ya bunlar nasıl gazetecilik yapıyorlar? Benim hiç aklım almıyor çocuklar ya. Canlarım, diyeceksiniz ki dede sen de bula bula Engin Ardıç'ı mı buldun? Ya ben Engin Ardıç'ı bulmadım. Ama böyle bir gazetede, bu gazete, Sabah gazetesinde Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın, saray damadı Berat Albayrak'ın abisinin bir numara olarak yönettiği gazetede CHP'ye böyle bir suçlayıcı haber, yorum başlığı ile içinde analiz yayınlanıyorsa artık demek ki Erdoğan'a oyunu oynayanlar Sabah gazetesinin içinde yuvalanmışlar. Neden Engin Ardıç bu yuvalanmayı içeride arayacağına gidip CHP'yi suçluyor? Sebebi belli. Aa, cambaza bak. Olmuyor canlarım, olmuyor güzellerim. Yazık oluyor medyamıza. Bitti medyamız, farkında mısınız? Dün gece saat 8 çeyrek gibiydi ben öğrendiğimde ya da 8'de herhalde yayınlandı Berat Albayrak'ın istifası. Saat 12. Yaklaşık 16 saattir Dünürlerin gazeteleri başta olmak üzere ne Akşam'da, ne Star'da, ne Takvim'de, zaten Takvim'de Dünür gazetesi, ne Akit'te, ne Türkiye'de, hiçbirisinin sosyal medya hesaplarında da fiziki gazetelerinde de Berat Albayrak'ın istifası yok. Söyleyecek bir şey var. Söyleyecek çok şey var canlarım. Var ama yargı bağımsız değil. Yargı bağımsız olsa daha net eleştiriler yapabileceğim. Çok daha net, çok daha açıklayıcı. Biliyorum ki koşacaklar mahkemeye. Hiçbir günahım, hiçbir hakaretim olmadığı halde, hiçbir yorumum yalan habere dayanmadığı halde biliyorum ki yine bir hapis cezası ya da çok büyük para cezaları geçirecekler. Ya böyle bir devlet yönetilir mi canlarım benim ya? Böyle bir devlet yönetilir mi güzellerim benim ya? Ama 2 senedir size diyorum ki enseyi karartmayın. 2020 senesi Ekim ayından sonra çok şey değişecek dedim değil mi canlarım? Hatırlıyorsunuz. Çok şey değişiyor canlarım. Daha bir şey değil. Ha, bir de şimdi şurada Berat Albayrak'ın hakkını teslim edelim. İstifa eder, istifasını geri alır. Onlar ayrı şeyler. Burası Türkiye. Her şey olabilir. Ama şimdilik geri alacağı pek de benzemiyor. Beni de pek ilgilendirmiyor. Alsa ne olacak, istifasını geri almasa ne olacak? Ama şu bir gerçek. Ekonominin içinde bulunduğu durumun sorumlusu Berat Albayrak değil. Berat Albayrak'ın en büyük kusuru, en büyük hatası üzerine yüklendiği sorumluluğu anlayamayış. Yani sorumsuz davranışı. Tıpkı Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal gibi. Murat Uysal da üzerine yüklenen sorumluluğu bilemedi. Merkez Bankası özerkliğine rağmen gitti, saraya teslim oldu. Sarayın danışmanlığına teslim oldu. Ben Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın Berat Albayrak'ın emirleriyle hareket ettiğine asla inanmıyorum. Yukarıdan geldi sürekli. Ben Berat Albayrak'ın yüksek faiz, yüksek enflasyon sebebidir dediğini de duymadım. Kim söyledi? Recep Tayyip Erdoğan söyledi. Erdoğan'dan başka kimsenin ağzından duymadım. Erdoğan'a bu aklı fikri kim verdi? Danışman kadrosu verdi. Ekonomi danışman kadrosu verdi. Peki Naci Ağbal ne iş yapıyordu sarayda? Ne iş yapıyordu? O da danışmandı. Neden o danışmanlarla beraber çalıştı? Naci Ağbal'ın devlet anlayışı oradaki danışmanların devlet anlayışına bağdaşıyor muydu? Hayır, hiç bağdaşmıyordu. Ah be canlarım, ah, ah, ah. Ah kör olasıca bencil hesaplar. Ah kör olasıca bencil hesaplar. Karl Marx bunu Kaç sene önce, işte yaklaşık 150-160 sene önce söyledi canlarım. Karl Marx 160 sene kadar önce bunu söyledi. Bencil hesaplar dedi. Evet. Bilhassa iş dünyasının ve günümüz dünyasında ve her zaman daima siyasetçilerin, kasabalı siyasetçilerin bencil hesapları hem ülkeleri, yoksul ülkeleri, bilhassa bizim gibi yoksul ülkeleri hem de dünya insanlığını perişan etti canlar. Perişan etti, perişan. Ve hala o danışmanlar Cumhurbaşkanlığı sarayından maaş alıyorlar. Bizden yani bizim ödediğimiz vergilerden hala maaş alıyorlar. Ve tabii gazeteciler. Gazeteciler. Berat Albayrak'ın istifası AK Parti'deki çöküşün çorap söküğünün ilk ilmekleri falan değil. İlk ilmekler çoktan sökülmüştü, bilmiyorduk, bildirmiyorlardı. Şimdi de bunu saklamaya çalışıyorlar ve suçu CHP'ye Kemal Kılıçdaroğlu'na atmaya çalışıyorlar yazarları vasıtasıyla. İşte birisi Engin Ardıç. Her türlü namussuzluğa hazırlanın. Ne şimdi yani, ne diyeceğiz şimdi biz? Berat Albayrak ve abisi Serhat Albayrak Recep Tayyip Erdoğan'ı götürmek için namussuzluğu ilk başlatan iki kardeş mi diyeceğiz? Diyebilir miyiz böyle bir şey? Ben asla demem. Hayır. Berat Albayrak genç adam çok büyük ihtimalle bu istifayı düşünerek verdi. Önünde daha uzun yıllar var. Bence sağlığını boş verin, genç adam atlatır onları. Ben ne sağlık sorunları yaşadım. 40 senedir ama maşallahım var. Berat ne kadar daha genç daha. 41-42 yaşında gencecik bir adam. Geleceğini düşünerek istifa etti. Göreceksiniz Murat Uysal da istifa etti. Ha yazın bir tarafa, not edin. Çünkü o sorumluluğu daha fazla taşıyamazdı. Faizleri yükseltmeyiz dediği zaten iddia olunuyor. Ama benim de tahminim, öngörüm oydu, hatırlıyorsunuz değil mi? Yürütemezdi, yürüyemez. Naci Ağbal yürütebilir mi? Naci Ağbal da yürütemez. Naci Ağbal önümüzdeki para kurulu toplantısında faizleri 700 baz puan artıracakmış. O zaman bıraksaydılar Murat Uysal açıklasaydı. O arttırsaydı. Ama hayır. Murat Uysal'ı kendileri kovmuş gibi yaparak zavallı gencecik adamı günah keçisi haline getirdiler. Olmaz ya, olmaz ya. Tam tipik Osmanlı saray entrikaları dönüyor Türkiye'de. Yazık. İnanın samimiyetle söylüyorum. Ben bu genç insanların harcanmasına üzülüyorum. Berat Albayrak'ı çok eleştirdim. Çok neşelendim, çok eğlendim onu eleştirirken de. Hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz. Ama çok genç daha. Çok genç. Eğer Maliye Bakanlığı'nı kabul etmeseydi ya da ilk McKinsey ile anlaşma yaptık dediğini hatırlayın. İlk alkışlayanlardan biriydim, konuşma yaptım. Hatırlayan hatırlayacaktır. O zaman daha az kişiydik ama konuşma yaptım. Bravo Berat Albayrak dedim.
Korkma. İşi bilenlere danış. McKinsey dünyanın saygın kurum ve kuruluşlarından biridir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisi artık McKinsey olmazsa IMF aslında ama o da IMF de olmadı, McKinsey gibi bir kurumla anlaşarak ekonomisini denetim altına almalıdır. Doğru yapıyorsun dedim. Bir gün sonra Cumhurbaşkanı McKinsey ile anlaşma falan yok dedi. Berat Albayrak daha o gün istifa etmeliydi. Eğer o gün istifa etseydi Berat Albayrak, kayınbabasının da rızasını alarak tatlı dille, güler yüzle babacığım size çok saygım var, sizi çok seviyorum ama müsaade ederseniz beni bu görevimden bağışlayın. Çünkü bu konularda sizin danışmanlarınızla benim iktisadi zihniyetimin bağdaşması mümkün değil. Ben dindarım, iyi bir dindarım, muhafazakarım ama iktisatta yenilikçiyim diyebilirdi, diyemedi. Demedi. Neden demedi bilmiyorum. Ve ilk hatayı o gün yaptı. İlk düğmeyi o gün yanlış ilikledi. Bugün Berat Albayrak'ın yanlış iliklediği düğmelerin sorumluluğu o gün ona o hatayı yaptırandadır. Ama kendisi de çocuk değil. 40 yaşındaydı bu hatayı yaptığında. 40 yaşında ne demek? Yani canlarım ya olmuyor. O nedenle ben diyorum ki ekonominin içinde bulunduğu felaketin sorumlusu, evet Berat Albayrak'ın sorumluluğu tabii ki var. Sorumluluğu sorumsuz davranması ama asıl sorumlu Cumhurbaşkanı Erdoğan ve danışman kadrosudur. Danışman kadrosuna hala çalışmaya devam edecekse Naci Ağbal, bilebildiğim kadarıyla Naci Ağbal o kadroyla çalışamaz. Ya da Naci Ağbal bir maliyeci olarak 3 gündür söylüyorum, daha Berat Albayrak'ın istifası yokkenden beri söylüyorum. Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanlığında hiç tanımadığımız bir Naci Ağbal olarak çalışacak. Yani özel sektöre bile, büyük şirketlere bile, devasa şirketlere bile belki de hisse senetlerini alarak kredi verecek. Belki de bilemiyorum. Olabilir. Hazineye bol bol avans verecek yahut da hazine bankalara, bankalardan özel sektöre. Ama benim tahminim bankalar faiz almak zorunda olacakları için Merkez Bankası o şirketleri büyük ihtimalle sıfır faizle destekleyecek. Evet, para vererek destekleyecek. Ya da onlardan aldıkları senetleri, hisse senetlerini, kim bilir belki tahvil verecek şirketler onların tahvillerini çok ucuz fiyatla kıracak. Bilemiyorum. Bunların pek çok yolu var. Naci Ağbal bu yolu Türkiye'de en iyi bilenlerden biri. Maliyeci. Adamın işi para toplamak, para bulmak çünkü.
İyi olur mu? Ben iyi olacağını hiç zannetmiyorum. Hayır, Türkiye o aşamalarda çoktan geçti gitti. Zaten rahmetli Ecevit 1978-79 yıllarında Merkez Bankası aracılığıyla şirket finansmanını, ekonominin finansmanını, kamunun finansmanını daha doğrusu yani kamu kurumlarının finansmanını denedi. Hazine avanslarıyla denedi. %120'ye çıktı enflasyon. O enflasyonlardan 8-10 ay sonra da biliyorsunuz ihtilal oldu Türkiye'de. Yapacağını zannetmiyorum ama Erdoğan çok sıkıştı. Her şey olabilir, her şeyi yapabilir canlarım. Evet, biraz öğlen konuşmalarım o kadar uzun olmaz ama uzun oldu. Geçen gece kısaca değindiğim bir konuyu yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Soru çünkü bu. Cumhurbaşkanlığı neden damat Berat Albayrak'ı sorumlu tutsun ki? Neden suçu Berat Albayrak'a atsın ki diyor. Dün gece söyledim, bu bir Osmanlı geleneğidir. Evet, Osmanlı'da saray entrikalarının en alışıldıklarından bir tanesi buydu. Padişah olağanüstü yanlışlar yapar, savaş kaybeder, toprak kaybeder, devlet parasız kalır, sikkelerin değeri düşürülür, yani içindeki altın miktarı düşürülür, gümüş miktarı artırılır, yani enflasyon olur. Padişah sırf kusuru suçu yüklenmemek için eğer damat varsa yakınlarında, hele bir de vezir-i azamsa şrak diye kellelerini alırlardı damatlarının. Ama mutlaka damatlarına ya da saraya, aileye, padişah ailesine en yakın olanları günah keçisi olarak gösterip ya zindanlara atarlar ya kellelerini vurdururlar ya da sürerlerdi. Osmanlı geleneği bu. Osmanlı'dan beri devam ediyor. Bitecek canlarım. Bitecek canlarım, bitmek zorunda. Ve inanın aslında giden Albayrak değil. Albayrak gitse ne olur, gitmese ne olur. Asıl gidecek olan Sayın Erdoğan'dı. Gitmesi gereken oydu ve gidecek olan da o. Çünkü ekonomide sorun yok. Ekonominin en büyük sorununun Recep Tayyip Erdoğan'ın ve danışman kadrosunun zihniyetleri olduğunu 2 senedir videolarımdan, ondan önce de 8-10 senedir yazdığım yazılardan hatırlayacaksınız. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.